Hoş geldin Valentin Rosier.
Morutan İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk kozunu
Futbol Plus'tan herkese merhabalar. Transfer manşetlerinde sevgili Volkan Üstüyıldız'la birlikteyiz. Yo, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, Galatasaray'da biliyorsunuz yeni bir teknik direktör değişikliği yapıldı ve hemen ardından iddialar da gelmeye başladı. Morutan, Morutan'ın e, kiralık olarak takımdan gönderilebileceği konuşuluyor. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani sezon başı çok büyük ümitlerle alındı. Yani geleceğe dönük planları için önemli yer tutan bir isim Galatasaray'ın.
Hı hı.
Ya bana çok mantıklı gelmedi açıkçası. Yani Galatasaray büyük beklenti içinde bu futbolcudan. E, yeni hocanın sisteminde de oynayabilecek bir oyuncu. Ha, pişmesi için başka bir takıma gönderilebilir mi? Olabilir tabii ama bu hangi takıma gideceğine bağlı şimdi.
Hı hı.
E, nerede oynayacağına bağlı. İyi bir takımda olabilir ama yani işte Romanya Ligi'nde ne kadar gelişebilir?
Yani eski takımına da dönebileceği kiralık olarak konuşuluyor Steaua Bükreş'e.
Yani Galatasaray'da zaten oynayan bir futbolcu bu.
Hı hı.
Yani kenarda bekleyen e, de az da kalan futbolcu değil. Fatih Hoca döneminde de oynadı. E, Dominik Torrent döneminde de oynayacaktır bence. Çünkü onun dört iki üç bir mi oynar yani veya dört üç üç de oynattığı oluyor.
dört iki üç bir genelde oynatıyor ama sisteme göre de değişirim diyor oyunculara göre.
Zaten sistem bağımlısı bir hoca değil yani.
Hı hı.
Takım oyuncuya göre oynatabilen bir oyuncu. Daha önce verdiği röportajlarda bunu söylemiş zaten. Ya Morutan'dan yararlanabilir bence Galatasaray. Zaten o kadar ya çok yolun başında bir oyuncu daha. Yani olmuş bir oyuncu değil, ham bir futbolcu daha. Yeteneklerini geliştirmesi lazım. E, İspanyol teknik adam bunu geliştirir mi? E, uzun yıllar Guardiola ile birlikteliği var. Scout genç oyuncuları biliyor tabii.
Genç oyuncuları da aslında önemi de var.
Genç oyunculara tabii.
Yani New York City'de, Flamengo'da falan başarılı olamadı ama sonradan gelecek isimlere temiz bir şey bıraktı. Genç oyuncu kitlesi bıraktı.
Yani tabii. Ya genç oyuncuları tanıdı kesin. Scoutluk yaptı biliyorsun uzun yıllar. E tabii futbolu bilgisini, taktik bilgisini zaten Guardiola'nın onunla futbol konuşurduk, taktik konuşurduk <laughs> dediği bir hocayı tartışmak yersiz.
Hı hı.
E, bence Morutan'dan yararlanır. Yani Morutan kötü bir futbolcu değil. Dediğim gibi yani yolun çok başında da yani ona kadar numaralandırırsa kariyerini daha bir de Galatasaray'ın için büyük vitrin. E tabii şanssızlığına bu sene Galatasaray'da ligde kötü gitti. Yoksa Avrupa'da iyi maçları var mı Morutan? Kalitesini gösterdiği maçlarda.
yirmi üç maçta üç gol dört asisti var.
Yani pozisyona giriyor, girmiyor değil, vuruyor da.
Tabii ki.
Yani kaliteli vuruşları da var. E bazen oluyor, bazen olmuyor. Bu iş böyle futbol bu. Yani sporun güzelliği bu. Her, yani voleybolda da var, basketbolda da var, futbolda da var. Yani çok güzel goller atıyorsunuz, çok acayip goller kaçırıyorsunuz.
Hı hı.
Onun için ben Morutan'ın kiralanacağına çok aklım yatmadı açıkçası.
Yani hatta Morutan'ın ayrılışı aslında Cicaldau'nun moralini de bozabilir aslında. İkisi de yakın arkadaş.
E tabii ikisi biliyorsun zaten projenin temel taşlarından Galatasaray'ın üç yıllık dendi. Biraz <laughs> mola verildi.
Becali zor verdi bir de Morutan'ı şimdi.
Ama olay oldu zaten biliyorsun yani hatta fiyatı tartışıldı.
ondan kapıyı açtı. sekize indi, yediye indi. üç buçuk artık on. Evet.
E, geleceğe dönük de büyük e, rakamlar var ortada. Yani şu kadar para alınacak, bu kadar e, Galatasaray kazanacak.
Evet.
Onun için Galatasaray'ın beklentisinin büyük olduğu bir oyuncuyu ben yani iyi bir takıma verebilir. Yani İngiliz Premier Lig'den, Bundesliga'dan, Lig birden bir takım.
Oynama garantili, oynama garantili. Ama kim alacak? Onu gönderip alternatif kim alacak? Yine para harcayacak. Ne var, ne gerek var ki elinde böyle bir adam varken?
E yok zaten. E zaten maddi, <laughs> maddi zorluklar da ortada. Zaten piyasada kaç oyuncu var ona bakmak lazım.
Aynen öyle.
Yani piyasada böyle elinizde bolluk bir oyuncu bolluğu yok. E zaten e, fiyatlar ortada, kulüplerin durumu ortada.
Hı hı.
Onun için ben elindeki, yani derler ya eldeki e, bir kuş dal, daldaki kuştan iyidir. Eldeki kuşu vereceğini hiç sanmıyorum Galatasaray'ın. <laughs> Elindeki aslanı vermeyeceğiz diyelim de. <laughs> Yani Galatasaray'ın şeyinden. E, bence Galatasaray'da Morutan kalır. Dominik Torrent'le de yani yeni bir çıkış yakalayabilir. Onu öyle düşünüyorum ben.
Peki, <laughs> peki o zaman çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Sağ ol.
Ee, sevgili Futbol Plus takipçileri, transfer manşetlerinde sevgili Volkan Üstüyıldız'la birlikteydik. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olma, olmayı unutmayın. Hoşça kalın.